Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toyota Corolla Cross hibriti inceliyoruz. Makyajlı versiyonuyla ülkemizde satılmaya başlandı. Bugün biz de Toyota Çavdarlı Plaza'da bu aracı incelemek için bulunuyoruz. Yanımızdaki araç Passion paketli bir araç. Gelin birlikte donanım farklarından bahsedelim, tasarımsal farklardan bahsedelim ve önceki nesille yeni nesil arasında neler değişmiş bunlardan bahsedelim. Ama öncesinde videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Hadi gelin şimdi birlikte Corolla Cross'a bakalım. Gördüğünüz gibi esas büyük değişim arabanın ön tarafında yapılmış. Makyajsız versiyonun zaten şu an ekranda da görüyorsunuz. Farklarını net bir şekilde size aktarıyorum. Önde LED farlarımız yer alıyorlar. Yukarıda gündüz LED'leri yerleştirilmiş. Ön panjur ve tampon tasarımımız biraz değişmiş. Burası biraz daha güncellenmiş, daha dinamik bir forma bürünmüş. Toyota logosunun etrafında krom bir çizgi ve dikine dilimlenmiş panjur görünümü katılmış ve petek formunda bir panjur tasarlanmış bu araçta. Yine öndeki alt eklentimiz gövde rengi. Bu güzel bir detay. Tamponun alt kısmı çok benzer önceki nesle göre ama şu kısımda büyük bir değişim yapıldığını görebiliyorsunuz. Bu rengimiz yeni yine. Bu renk de gayet güzel görünüyor. Bu arada arabaya bayağı yakışmış bence. Yanda geldiğimizde burada Passion pakette eskiden 18 inç jantlar varken şu an 17 inç jantlar geliyorlar. Flame X-Pack'teki jantlar. Yine aynı şekilde yan tasarımda çok büyük bir farkımız yok. Boydan boya giden bir krom eklenti yine Passion ve üstünde geliyor. Flame pakette bu yok. Cam tavanımız var bu pakette. Elektrikli perdesi var ama açılmıyor bu cam tavan. Flame pakette bu sunulmuyor. Tavan raylarımız siyah. Arkaya geldiğimizde yan tasarıma çok değişen bir şey olmadığı için anlatmak istemiyorum. Şu var bu var diye. Zaten bildiğimiz bir Corolla Cross tasarımı. Arkaya geldiğimizde burada da yine ufak dokunuşlarla güncellenmiş. Bu stopları çok beğendim. Stoplar gerçekten güzeller. LED stoplar, sinyalleri de LED ve etrafı siyah. Böylece daha dinamik bir görüntü kazanmış. Ve Corolla Cross ibaremiz artık orta plakalığın üstüne kabartma olarak eklenmiş. Önceden burada bir Corolla yazıyordu. Başka bir şey yazmıyordu. Elektrikli bagajımız var. Açalım. <clears throat> Bayağı hızlı açılıyor bagajı bu arada. Ben bunu beğeniyorum. Bagaj hacmimiz şu an ekranda yazıyor, görüyorsunuz. Çok böyle sağında solunda girintili çıkıntılı olmayan bir bagaj. Şurada böyle led aydınlatmamız, bir askılığımız var. Bagaj perdesi buraya koyulmuş. Bagaj havuzu da içinde. Şöyle bagajın altına baktığınızda da burada bir stepne ve tamir kiti yer alıyor. Sağ sol böyle göz olarak kullanılsın diye bir parça koyulmuş. Şimdi burada baktığımda koltuklar 60'a 40 oranında yatabiliyorlar ve şu parça güzel. Bakın yattığında dümdüz zemin olsun diye oraya bir parça eklenmiş. Gelin şimdi içeri geçelim. İç mekandaki farklardan bahsedelim. Biraz da teknik donanım farklarından bahsedelim. Bu araba 1.8 litrelik hibrit motorla satılmaya devam ediyor. Motor şanzıman cephesinde bir farkı yok. Şimdi kapı içine baktığımızda yine burada görünen kısımlar böyle yumuşak plastik kaplamalı dikiş görüntüsü eklenmiş. Deriymiş gibi görünsün diye. Buralar deri, cappuccino renginde. 4 camımız tam otomatik. Katlanır aynamız burada yer alıyor. Kapı içi gözler gayet yeterli seviyede. Ne çok büyük ne çok küçük, böyle Toyota'dan zaten alıştığımız bir kapı içi. Koltuklarımız kumaş.
Passion X-Pack'e çıktığınızda deri koltuklar geliyor ve elektrikli oluyorlar. Burada manuel, sadece bel desteği elektrikli şuradan. Ve koltuk rengini ben beğendim bu arada. Çok güzel bir renk. Şimdi içeri geçelim de arabanın içine bakalım. Şimdi aracın içine geldiğimizde burada üst tarafa baktığınızda değişen pek bir şey göremiyorsunuz. Yine buralar yumuşak dokunuşlu. Burası deri görünümlü bir kaplamalı. Bildiğimiz Corolla kokpiti. Direksiyonumuz çok güzel. Ben bu direksiyonu gerçekten beğeniyorum. Toyota'da tasarım olarak çok güzel. Gösterge panelimiz tam dijital, zaten uzun süredir bu göstergeleri görüyorduk. Sağ sol yaparak 3 farklı tema arasına geçip ve bunları da değiştirebiliyoruz. Orta ekranımız da yine makyajlı Corolla'da bu arabada gördüğümüz ekran. Burada da yine bir değişim yok. Bu ekran Toyota'da genel olarak böyledir. Bu ekranların içerisinde çok fazla ekstrem bilgi olmaz. Sadece CarPlay ve Android Auto'yu bağladığınızda çok güzel olur. Büyük ve kaliteli görünen bir ekran çünkü. Ortada çift bölgeli dijital klimamız var. Bir üst pakette Passion X-Pack'te Nano X denilen bu işte alerjen filtreli falan öyle bir iklim kontrollü klima geliyor. O biraz daha işin ince bir farkı oluyor. Asıl değişim burada, iç mekanda. Burası biliyorsunuz önceden buradan dikine inen bir parçayla geliyordu ve Corolla ile aynıydı burası. Vites topuzumuz şimdi biraz daha RAV4 havasına bürünmüş. Buraya bir Type-C çıkış eklenmiş. Şu içerideydi önceden. Kablosuz şarj gözümüz burada. Auto hold ve el frenimiz de buraya küçük bir şekilde yerleştirilmiş. Yani burası boşaltılmış. Buraya ufak bir göz koyulmuş. Anahtar koyulabilir, bozuk para koyulabilir. İki bardaklığımız burada yer alıyor. Şurada kablosuz şarj gözümüz var. Çekiş kontrolü kapatma modu. Sürüş modlarımızın arasında değiştirebildiğimiz bir şey. Bakın değiştirince böyle power, eco ve normal olarak araba silüeti geliyor. Ve buradan basarak EV moduna geçebiliyorsunuz. Şu an hibrit akü zayıf olduğu için geçmiyor. Torpido gözümüz yeterli seviyede. İçi LED aydınlatmalı. Çok büyük değil, çok küçük de değil. İş görür. Yukarıda LED aydınlatmalarımız var. Şöyle bakın. Böyle açıp kapatabiliyoruz hepsini. Bu kapılarda. Biraz daha şuralarda bir yerde yanan bir ışık daha olsaydı güzel olurdu. Belki güçlü bir ışık isteyebilirdim. Ama yok, aşağıyı aydınlatıyor. Bu pakette şuralar krom. Bir alt pakette krom da yok. Bir üst pakette de bunun etrafında bir ambiyans aydınlatma geliyor. Onu da söyleyeyim. Bu tam orta...
Bir alt pakette hiçbiri yok. <laughs> Bir alt pakette vites yok.
Aynen. Yok, deri vites topuzu da yok bir alt pakette. Evet bak, o da ince bir detay. Yani böyle bu tam ideal bir paket. Sadece şey yok. Bir üst paketten eksik olarak. Koltuk ısıtma olsa güzel olurdu. Otomatik uzun far var bu arabada mesela. Bu da güzel bir detay. Yukarı baktığımızda burada ışıklı makyaj aynalarının üstü kartlıklı böyle. Bu da ince bir detay olmuş. Böyle ışıklı makyaj aynalarımız var. Tavanımız siyah. Corolla Cross da böyleydi zaten ve bayağı hızlı kapanan bir cam tavan perdesi var. Çok harbi çok hızlı kapanıyor lan.
Bizimki mehterle kapanıyor.
Aynen. Bizimki mehterle kapanıyor. Böyle genel iç mekanda değişen yer şurası ama burayı beğendim. Vites topuzunu da çok beğendim. Buranın tasarımını da beğendim. Ben. Burada bir kol dayaması var. İçi şöyle gördüğünüz gibi yeterli. İçinde 12 voltluk bir soket var. Bu da ileri geri gidip gelebiliyor. Biraz serttir ama kullanışlıdır yani. Pratiktir. Ön taraf böyle genel olarak.
Burada dikkatimi çeken çok büyük bir şey olmadı başka değişim olarak. İlk defa izleyenler için de her şeyini anlatmış olduğumu düşünüyorum içinde. Bir de arkaya geçelim. Arka yaşam alanına bakalım birlikte. Arka kapı içlerinde buralar sert plastik önden farklı olarak. Burası yine deri kaplı. Burada bir kapı içi göz yok. Burada bir bardaklık var. Bunun da sebebi şu. Zaten kapıyı kapattığım zaman bu kısma gelecek. O kapının kısmı çok kullanışlı olmayacak. Kapı açıklığı biraz daha geniş olsa bu güzel olurdu ama burası daha kullanışlı olarak görülmüş. Böyle düşünülmüş. Arkaya baktığımda burada böyle bir karışlık, bir diz mesafesi var. Benim boyum 1.76. Rahat oturuyorum şu an. Baş mesafesi olarak böyle dört parmağım rahatlıkla giriyor. Bence zaten hani bu arabanın kaybettiği kısmı burası. Arkası biraz daha geniş olması gerekiyordu bence C SUV için. Biraz daha bu B SUV ile C SUV arasında bir yerde kalmış. Corolla'da zaten genel olarak bu var. Sedanında da, hatchback'inde de, SUV'unda da arkada bir genişlik problemi var bence. Ortada iki havalandırmamız var. Altında iki tane Type-C çıkış yer alıyor. Ortada bir kol dayaması var. Şöyle açayım. Bu kol dayama çok güzel oluyor, yumuş yumuş Toyota'nın. İki tane kol dayama bardaklık var. Bu yumuşaklık neden güzel oluyor diyorum. Kapattığın zaman sırtına batmıyor burası. O da böyle ufak bir detay. Burada bir led aydınlatma var. Ama arka hakikaten bak tavan yüksekliği böyle biraz daha iyi olmalıydı bence. Arka biraz daha geniş olmalıydı diye düşünüyorum. Genel olarak böyle arkada çok böyle değişen, arkada değişen hiçbir şey olmamış. Hiçbir fark görmedim. Sağ tarafta bir cep var. Solda cep yok. O da orada tercih edilmiş. Ama hani rahat mı rahat, konforlu mu konforlu, oturuşu güzel. O açıda bir problemi yok bu arabanın. Evet, makyajlı Corolla Cross'la ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Hızlı ama net bir inceleme yapmak istedim sizlere. Yine 10 dakikayı geçtik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Bu arabanın hani bu paketin özel olarak fiyatı 2.395.000 lira. Renault Austral'le rakip bu araba. Onu da Rize'ye gittiğimde artık çekeceğiz. Buradaki bayide çok öyle bir imkanımız olmuyor. Sizce Corolla Cross mu, yeni Austral mi? Yorumlarda bizlerle paylaşırsanız sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.